Hayalet şehir, diğer tabiriyle enkaz şehir, Adıyaman'ın enkazı kaldırılıyor. Kahramanmaraşlı Maraş merkezli meydana gelen iki deprem sonrası Adıyaman tamamen çökmüş diyebiliriz. Birçok bina kullanılamaz durumda, çoğu da yıkılmış ve bu yıkılan binaların enkazları da şu anda arkamda gördüğünüz bölgeye dökülüyor. Burası Adıyaman Organize Sanayi Bölgesi'nin alt kısmında yer alan bir dere. Buradan bir çevre yolu açılıyordu. Çevre yolunun kenarına bırakılıyor bu molozlar. Şehir merkezinden kamyonlarla buraya getiriliyor ve burada dozerlerle, grederlerle, silindirlerle tasfiyesi yapılıyor. Adıyaman'daki şehir merkezindeki enkazların kaldırma süreci sanırım uzun sürecek. Çünkü birçok bina yıkılmış ve çoğu da yıkılacak. Bununla ilgili çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor.